Sosyal mecra kanalları. Sosyal medya günümüzde insanların hayatlarına en çok dokunan ve aynı zamanda tüketim şeklimizi belirleyen çok güçlü bir konumdadır ve reddedilemez bir pazarlama yöntemi haline dönüşmüştür. Sosyal medya hayatımıza girdiği ilk zamanlarda yalnızca insanların paylaşım yapmak ve yakın arkadaşlarını bulup iletişime geçmek için kullandığı bir yerken günümüzde 7'den 70'e herkesin kullandığı ve ticari faaliyetlerinde sıkça yapıldığı bir platforma dönüşmüştür. Bundan dolayı sosyal mecralarda marka kimliğimizi doğru inşa edersek potansiyel müşterilerimizi yakalamamız çok daha kolay olacaktır. Özellikle e-ticaret siteleri sosyal mecrayı çok aktif kullanmaktadır. Bunun sebebi sosyal mecrada üretilen bir içeriğin yayılma gücüdür. Yani sattığınız bir ürünü sosyal mecrada doğru hedef kitleyle buluşturabilirseniz bu hedef kitle sizin ürününüzü hemen çevresiyle paylaşmaya başlayacaktır. Bunu yaparken hiç para harcamayacaksınız. Tüketiciler sizin reklamınızı kendileri yapmış olacaklardır. Bu noktada tüketicilerin hoşuna giden içeriği yaratmak çok önemlidir. E-ticaret şirketleri özelinde sosyal mecrada marka kimliği oluşturmanın belli başlı basamakları vardır. Bunlardan ilki bir strateji çıkartmaktır. Strateji çıkartmak çok önemlidir çünkü her şey bir stratejiyle başlar. Daha sonra öncelikle ürününüzü alacak hedef kitleyi bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bir hedef kitle analizi yapmanız lazım. Bunu takiben bu hedef kitlenin en çok vakit geçirdiği sosyal mecraları bulmanız ve burada aksiyon almanız gerekli. Tam bu noktada ilk işimiz sosyal mecra hesaplarını markalarımızın dijital kimliğini yansıtan bütün içeriklerle doldurmaktır. Önce uygun logo ve görsel kullanımı yapmanız şarttır. Sonra müşterilerin bize ulaşması için gerekli sosyal mecradaki yerleri bilgilerimizle doldurmalıyız. Daha sonra sosyal mecraya uygun içerikler hazırlayarak ürünlerimizi ya da verdiğimiz hizmetleri anlatmalıyız. Bunları takiben yapılması gereken bir başka şey sektördeki öncü kişileri takip etmek ve onların içeriklerine yorum yapmaktır. Bu sayede o kişiler de bizden haberdar olur ve bu şekilde reklamlarımızı para vermeden yapmış oluruz.
Buradaki amaç bu döngüyü sürekli yapmaktır. Doğru içerik hazırladığınız bir noktada fark edeceksiniz ki artık reklamlarınızı sizi seven ve size güvenen insanlar yapmaya başlayacaklardır. Burada dikkat edilmesi gereken konu sosyal mecranızdan sitenize, oradaki her bir ürün fotoğrafına ve yazılı içeriğe kadar bir bütünlüğün olduğundan emin olmaktır. Yani marka kimliğinizin her bir noktada aynı şeyi söylediğinden emin olun ve bu ürünü satmaya odaklanın. Gerisi zaten gelecektir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.